Herkese merhabalar. Bundan önceki videoda e, mutlu olmanın ve nasıl mutlu olabiliriz, nasıl mutsuzuz bunu konuşmuştuk. Seans arası muhabbetlerden e, tekrardan herkese merhaba. Birçok e, dönüt oldu. Değerli bulup izleyen arkadaşlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bugünkü e, kısaca bir konuşma odağı belirlediğimde e, bu konuşma konumuz zaman. Zamanla ilgili kendi e, düşüncelerimden birkaç bilgi aktarmak istiyorum. E, ben zamanı bir e, kum saatine benzetiyorum. Bizim meslekte de e, çok meşhurdur kum saatleri. Kum saatinin bir üst bir alt e, noktası vardır. Kum saatinde üstten alta inen, kum saatinin üstünden altına inen odakta hep şey deriz. Zaman daralıyor. Ben hep şöyle bakmışımdır kum saatine, yaşamla bütünleştirdiğimde. Kum saatinin üstündeki kum tanelerini yaşamsal odaklar, hedefler, donanımlar, yaşamda elde edemediğimiz birçok hikaye ya da zamanında yapamadığımız birçok şey olarak düşünüyorum. Her tane alta indiğinde eyvah bu da indi, eyvah bu da indi diye böyle soyut düşünsel odakta e, yoğun bir düşünme hikayesine gittim. Yine farklı bir seansta yirmi altı yirmi yedi yaşlarında güzel bir kardeşimiz dedi ki, bir beyefendi, hocam dedi, ilkokul birinci sınıfa başladığım zaman e, sanki dedi dün gibi aklımda. Fakat biz baktığımızda yirmi yirmi beş yıl, e, belki de yirmi sene önce başladığı bir hikayeydi. Şimdi bir zihinde yirmi sene önce başlamış bir şey nasıl oluyor da beş on yıl önce gibi geliyor bize? Bunun da sebebi yaşantımızdaki hedeflerimizde, donanımlarımızda, yaşantısal hikayelerimizde tam teşekküllü yaşayamamışız. Tam teşekküllü odaklanamamışız. Yaşamı ben, yaşamı ben bir trene benzetelim yaşamı. E, bu trenin e, belli başlı vagonları ve en başında bir lokomotifi vardır. Lokomotif işte zihin sürecimizdir. Lokomotif bozulduğunda vagonun da bir anlamı kalmayacaktır. Ama vagonlar da değerlidir. Ailemizdir vagonlardan bir tanesi. Özel hayatımızdır, yaşantılarımızdır, tecrübelerimizdir. Odaklandığımız birçok hikayedir. Onun için lokomotif kum saati örneklemiyle de gittiğimizde çok hızlı gidiyor. Çok çok hızlı gitmekte. Bunu e, bilmemizi, bilmemizin bize çok çok fayda sağlayacağını düşünüyorum. Zamanla ilgili de birçok insanla yaptığımız görüşmelerde hep şöyle bir sonuç e, elde etmekteyiz.
Aslında insanın doğasında olan bir problemden bahsediyorum. Bunu şu şekilde yapsaydım şuraya giderdi hocam zamanında. Bunu şu şekilde yapsaydım buraya giderdi. Bunu bu şekilde gitseydim üçüncü odağa giderdi. Ee, değerli dinleyenler, İnsan hep geçmişi yad eder. Ama bugünkü hedeflerimizde, bugün ulaşamadığımız yerleri geçmişe bağladığımızda da burada bir sıkıntı vardır. Aslında bugün ulaşmayı hedeflediğin yere yine ulaşamayacaksın. Çünkü sen geçmiştesin. Hani bir cümle vardır ya, herkesin bir geçmişi var. Ha bir de geçmemişi. İşte bu hikayede hedef odağında geçmemiş. Belki de zihinsel anlamda seni yavaşlatan birçok odağı beraberinde getiriyor. Hep geçmişi düşleriz. İşte şu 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 hamleler yapılsaydı bu seviyede olurdum. Ben buna biraz evet, geçmişteki yaptığımız davranış biçimleri, davranış durumları, duygusal geçişler, bunlar bizim yaşantısal odağımızdaki tecrübelerimizi ve doğru yolu bulma hikayemizi başlatabilir. Fakat geçmişteki hikayeler geçmişte kalmıştır. Bugünkü hedef, bugünkü zaman, bugünkü koşullar çok daha farklıdır. Yani zaman aynı zamanda zamanla değişkenlikleri de beraberinde getirmektedir. Biz zihnen, bedenen, yaşantısal odakta, sosyokültürel odakta, psikolojik odakta bu geçen zamana ayak uydurmak zorundayız. Nasıl ayak uydurmak zorundayız? Zihin sürecimizde bahsettiğim o tren, yani lokomotifin bakımını bizim yapmamız lazım. Kendi iç sesimizle bizim bütünleşmemiz lazım. Çünkü Amerika'da, Avrupa'da, A B C şehirlerinde ve ülkelerinde yazılan herhangi bir kişisel gelişim kitabı sana yol haritası sunmayacaktır. Sadece yoldaki kilit taşlarından birkaç tanesini doğru dizmene neden olabilir. Ama yol senin güzel kardeşim. Hikaye senin, öykü senin. Ve senin öykün hala bitmedi. David Hume'un da dediği gibi son vermeden önce zamanla ilgili tam da bugün, tam da burada, tam da şu an bırakacaksan neden buraya kadar geldin? Sağlıcakla kalın. Kendinize dikkat edin.